Herkese selamlar dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu ekibinden Ufuk. Bugün sizlerle birlikte Hamster Kombat'ın fiyat tahminini yapacağız. Bu videodan sonra birçok arkadaşımızın Hamster gibi tokenların fiyat tahminini yapabileceğini düşünüyorum. Sadece tahmin videosu olmayacak, eğitici bir video da olacağını umuyorum. O yüzden videoyu başından sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hızlıca videomuza geçelim. Öncelikle küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Monte Kripto Kontu ekibi olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi hızlıca Hamster Kombat fiyat tahminimize geçelim. Bazı metrikler üzerinden gitmemiz gerekiyor. Bunlardan birisi tokonomi arkadaşlar. Tokonomik'ten bazı şeyleri çekip alacağız cımbızla. Daha sonrasında Binance'ın Launchpool performanslarına bakacağız. Bu performanslar üzerinden bir market cap değeri belirleyeceğiz. Bu market cap değeriyle de fiyat tahminimizi yapacağız. Tamamen matematiksel olacak. En sonunda kendi yorumlarımı da belirteceğim ve böylelikle sizlerin de aklında bir şeyler oluşacaktır diye düşünüyorum. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Bu bir fiyat tahminidir. Henüz Hamster Token listelenmedi. yirmi altısında listelenecek. Yani listelenmeyen bir coin'in tahminini yapacağım arkadaşlar. Farklı durumlar oluşabilir. Bu farklı durumlar oluştuktan sonra da fiyatında değişiklikler olabilir. Ben sadece sizlere nasıl fiyat tahmini yaptığımı ve sonucunda ne bulduğumu söyleyeceğim. Hızlıca geçelim. Biz ne demiştik? Öncelikle tokonomiğine bakmamız gerekiyor. Total supply yani maksimum arzı yüz milyar adetmiş arkadaşlar. Bu cepte. İkinci olarak bakmamız gereken ilk arz. Yani dolaşıma çıkacak token miktarı. Dolaşıma çıkacak token miktarı ise altmış dört milyar adetmiş. Yani yüzde altmış dördü dolaşıma çıkacakmış. Bu rakamı yüksek görmenizi istemiyorum. Çünkü yine Telegram botu olan Dogs yanlış hatırlamıyorsam yüzde doksan doksan beşini dolaşıma sokmuştu. Fakat Hamster Kombat burada da görmüş olduğunuz üzere yüzde altmış dördünü sokmuş. Tabii ki bu rakam doğruysa bu rakam üzerinden gideceğim. Rakamlar değişiklik gösterirse yaptığım şeyleri uygulayarak bu rakamlar üzerinden fiyat tahmini yapabilirsiniz. İkinci bakmamız gereken borsa listelemeleri. Birçok kripto para borsasında listelenecek. Bunlardan biri de Binance. O yüzden Binance üzerinden gideceğiz. Bildiğiniz gibi Binance en büyük kripto para borsası. Binance üzerinden bir tahmin yapmamız bizler için daha iyi olacaktır. Bunun için de Binance Launchpool projelerine bakmamız lazım. Çünkü Hamster Token yirmi üçünde Binance Launchpool'a geliyor. Binance Launchpool performanslarını açtığımda ortalama altı yüz yedi yüz milyonluk bir market cap değerine ulaştığını görüyorum projelerin. Bu projeler arasına Hamster Kombat girebilir mi? Gireceğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü Ton ekosisteminde bir hype var ve bu hype'tan da Hamster Kombat yararlanacaktır. Hatta Notcoin'den bile fazla olabilir çünkü Hamster Kombat'ın iki yüz milyondan fazla kullanıcısı var. Bu da Ton ekosistemindeki en büyük bot olduğunu gösterir arkadaşlar bizlere. Ton ekosistemi demişken Ton ekosistemindeki launch pool'lara bakalım ki onlar üzerinden bir market cap değeri yani piyasa değeri belirleyelim.
Notcoin'e geldiğimizde Notcoin'in şu anki piyasa değeri sekiz yüz milyon dolarmış arkadaşlar yaklaşık. Bir de ne vardı? Dogs vardı. Hemen Dogs'a da bakalım. Dogs burada bulunmuyor bu arada. CoinMarketCap'ten açacağım. Bu arada videomuz ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, kanalımıza abone olan ve sabitlenmiş tweet'teki tweet'i retweet eden bir arkadaşımız bizden altı yüz T L para kazanıyor. Ve Dogs'un da şu anda beş yüz milyon dolarlık bir market cap değeri var. Bunlar oldukça güzel rakamlar. Yani bizim burada ortalama altı yüz, yedi yüz belki de sekiz yüz milyonluk bir market cap değeriyle Hamster Kombat token'ın fiyat tahminini yapmamız gerekiyor. Tekrar Hamster Kombat'ın tokenomiğine döndüm. Ne demiştik? Ortalama Hamster Kombat'ta yedi yüz sekiz yüz milyon dolarlık bir market cap değerine ulaşabilir. Hızlıca hesap makinemi açtım. Şimdi ne demiştik? altı yüz yedi yüz belki de sekiz yüz milyon dolarlık bir market cap değerine ulaşacak ve dolaşımdaki arzı ise altmış dört milyar. Bizim burada yapmamız gereken piyasa değeriyle dolaşıma çıkacak arzını bölmek arkadaşlar. Yapmamız gerekenler tamamen bu kadar. Ne diyelim mesela yedi yüz elli milyon dolarlık bir market cap değerine ulaştı. Yani Notcoin'le neredeyse aynı seviyelere geldi. Bölü altmış dört milyar üç yüz yetmiş beş milyon olarak seçelim. Ardından eşittir butonuna tıklayalım ve görmüş olduğunuz gibi sıfır virgül sıfır on bir dolar çıkıyor fiyatımız. Yani bir hamster ortalama sıfır virgül sıfır bir seviyelerine gelecektir diye umuyorum. Tabi piyasa değerinin ilk başta yüksekten açma ihtimali de var. Çünkü ton ekosistemi oldukça hype'lı ve Hamster Kombat bu ekosistemin içerisindeki en hype'lı proje arkadaşlar. O yüzden ben market cap değerinin oldukça yüksek açacağını, hatta bizleri şaşırtacağını düşünüyorum. Şaşırtması durumunda da fiyatın sıfır virgül sıfır on beş seviyelerine gelmesini beklerim açıkçası. Tabi elindeki topluluğu sevindirmesi de gerekiyor. Bundan kastım ne? Airdrop. Airdrop yaparak topluluğunu mutlu edecek ve topluluğu mutlu olunca da Hamster Kombat'ın arkasında duracak. Bir proje topluluksuz hiçbir şeydir arkadaşlar. Hamster Kombat ekibinin de bunu bildiğini açıkçası tahmin edebiliyorum. Airdrop'a da toplamda yüzde altmışını ayırmışlar. Zaten dolaşıma yüzde altmış dördünü sokacak. Bunun yüzde altmışını da airdrop olarak yapacaklar. Bu oldukça güzel bir rakam. Hamster Kombat'ı güzel kasanlara güzel airdroplar verecektir diye umuyorum. Ve bunun sayesinde de topluluğu arkasına alarak güzel market cap değerlerine ulaşabilecektir. Teknik anlamda basit metrikler üzerinden fiyat tahminini bu şekilde yapabilirsiniz. Geri kalan kısımda da işte bu adamlar projeyi geliştirecek mi? İnsanlara güzel airdroplar yapacak mı? Bunlar çok önemli. Şu anda airdrop kriterleri belirli değil. Herkes bir ağızdan bir şeyler konuşuyor. Bunları kesinlikle dikkate almayın. İşte şu kadar anahtarım varsa şu kadar airdrop alacaksın. Saatlik kazancın şu kadarsa bu kadar airdrop alman gerekiyor. Hamster Kombat ekibinin böyle bir açıklaması yok. Zaten böyle bir açıklama geldiğinde sizlere bildiriyor olacağım. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince her şeyi takip edip sizlere aktarmaya çalışıyorum. Kont hocamız da aynı şekilde. Kendisi şu anda yurt dışında olduğu için bu videoyu şu anda ben sizlere çekiyorum. Fakat birkaç gün içerisinde Kont hocamız da güncellemeler yapacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi teknik ve temel kısımda bu gibi metriklere bakarak fiyat tahmininde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ben ortalama sıfır virgül sıfır on beş seviyelerine kadar çıkabileceğini açıkçası düşünüyorum. Onun üzerine iğnelemeler olur mu? Tabi orasını bilemem.
Airdrop alacaksanız bu dediğim fiyatların güzel olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Düşük görmeyin bu fiyatları çünkü total supply yani maksimum arzı bu token'ın yüz milyar adet. yüz milyar adet olduğu için de sıfır virgül sıfır on beş seviyeleri bu coin için oldukça yüksek bir rakam diye düşünüyorum. Sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince de cevaplıyor olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.